O daha kötü. <laughs> Vereceksen ver.
Dur bir kere vereyim. Oo. Çok iyi be abi.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. İşten çıktık, sanayiye gidiyoruz. Bir sanayiye uğrayacağız. Malum sticker işlerini yapmaya başladık yavaş yavaş. Kutuların daha doğrusu tuş görmesi lazım. Onları halletmeye gidiyoruz. Ve fark ettiğiniz sürece basamıyorum gaza. Yani basamamamdaki nedeni de hemen anlatayım size. Kötü bir haber. Ee, motoru bakıma vermiştim bildiğiniz üzere. Bir gün sonra öğrendiğime göre debriyaj balatası ve saçı değiştiği zaman motor bir nevi rodaja giriyormuş. Ve şimdi bunun kötü haberiyle tabii gazlamaya çıkamıyorum. O yüzden böyle sakin sakin süreceğim. Diğer iki güzel haber ise video gelecek. <laughs> Bir tanesi bu. Diğeri de birkaç tane parça söylemiştim yurt dışından. Onlar da haftaya gelir herhalde. Ya da ondan sonraki hafta gelecek. Ve ayrıyetten de motoru bir modifikasyon yapmak istiyorum. Yani yapabilirsem bir headers alacağım. Normal düz boru headers yok. Hepsi katalizörlü. Katalizörün o kısmını keseceğim. Oraya bir düz kaynak, düz borulu kaynak yaptıracağım. Bir de eğer istediğiniz, önerdiğiniz bir marka egzoz varsa, şu anki egzozumdan zaten memnunum. Ama olur da sizin de önerdiğiniz bir egzoz varsa düşünülebilir, yapabilirim. Yani değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası egzozu. Bunun sesi bambaşka ya. Neyse diğerlerine de bakalım. Akrep hariç S C. Onun dışında başka ne var mesela? Aklıma gelmiyor şu an ama S C olabilir. Akrep tavsiye etmiyorum altı yüz R R'lara. Bir yolda karşılaştığım birisine vardı. Daha doğrusu bir arkadaşta vardı. Yok ya. Yani bu mesela gürlüyorsa o miyavlıyordu yani, öyle söyleyeyim. Lastikleri falan daha yeni zaten. Aşınmadılar. Bu kadar. Başka da yapacak bir şey gelmiyor aklıma daha doğrusu. Ama eğer sizin önerebileceğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim şu anlık aklıma gelenler bunlar.
Yavaş yavaş bir yeni sanayiye doğru bir gidelim. Oradaki ustalara bir fiyat soralım. Zaten ufak küçük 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 şeyler, rötuşlar. Çok bir şey söyleyeceklerini tahmin etmiyorum ama hayırlısı bakalım. Benzin almayacağım şu anlık ya, benzinimiz var. Yavaş yavaş geçelim. Buranın da malum kasesi biraz serttir. Köprü başına öyle bir şey yapmışlar ki. Aynen. Bak opa. Motorun sesi tuhaf mı geliyor? Bana mı öyle geldi? Bak şimdi bak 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 yaptığına bak. Allah'tan yavaş geliyoruz dedik yani. Allah'tan. Sol şeritte ne işim var ya? Altı üstü bir yeni sanayiye gideceğiz. Dayı yol vermesem mi? Fazla gaz vermeden. Aha. Düşük düşük rölantide gidelim. Malum şehir içine girdik artık. Burada çok fazla hız yapamıyoruz. Şu an dayı da bir yerlere bakıyor. Nereye bakıyorsun dayı? Arabanın içinden baktım, adam sağa bakıyor. Bir ürküttü beni. Nasıl teker yapasım var var ya, nasıl? Of ya.
İnsanlar geçiyor. Ondan hop araba çıkıyor. Öyle arkadaşlar. Ama o egzoz işine kafaya taktım ya. Çok yapasım var aslında. Düz boru nasıl olur? Yazılımlar falan. Bence başarılı olabilir diye düşünüyorum. Hoppa. Çok fazla ışıkta durmayacağız şu an. Bir fırsatta kaçabiliriz de bakalım o fırsatı kollayalım biraz. Burası da çok kalabalık aslında. Olduğundan da kalabalık burası. Öyle arkadaşlar. Bu sabah da aslında video çektim. Çok da güzel bir video oldu aslında benim açımdan. Kamera kısmına bir baktım. Adaptör takılı değil. Buyur abi. Kalkalım abi. <laughs>
Şimdi sen şimdi rezil olursun falan böyle ben.
Olsun abi be. Olursam sana rezil olurum. Sıkıntı yok. <laughs> Açık açık.
Açık mı GoPro?
<laughs> Hararet yükseldi. Görüşürüz abi. Evet, agamızla da konuştuk. Nerede kalmıştık? Evet, sabah güzel video çektim. Ama çektiğim video maalesef sessiz bir şekilde oldu. O biraz üzdü tabii, sessiz bir şekilde olması. <laughs> Sabah sabah bir hayal kırıklığı. Evet, sanayimize doğru yaklaştık bulunuyoruz. Şuradan hemen. Ulan hararet de direkt yükseliyor. Aha, yeşil yandı. Aa, yola çalışması varmış ya. Ulan bende zaten var ya, şans olsa neyse. <laughs> Devamına değinmeyeyim daha fazla. Şu aradan kaçalım biz ya. Şuradan soldan soldan uzayalım. Teşekkür ederim. Böyle böyle kaçalım biz. Şu yukarıda bir tane olacak. Ona bir gidelim önce. Bir onu deneyelim. Bir deneyelim bakalım. Seçkin oto boya boya diye kral ya. Boyalık bir durum söz konusu değil.
Burası otobakım. yüz otuz ikinci el Expertise, Lux Oto Kuaför. Otobakım, makina. Aa, dur bakayım. Şurası uyar mı? Aynen. Şu Şentürklere bir soralım iki dakika. Hemen şöyle bir. Hoppa. Ve geldik. Bir soralım bakalım. Selamun aleyküm abi, kolay gelsin. Abi ben bir motor parçası alakalı bir şey soracaktım da. Rütüşlük. Abi şöyle göstereyim direkt motorda. Abi
İşte ben abi ya, kafa ağrıtmasın.
hararet vardı abi, ondan çalışıyor. Os be, o bende. Hararet vardı abi şu an. Fan çalışıyor. Şimdi kapatırsam arıza ediyor ondan dolayı.
Ha, söyle abi.
Şurası abi. Bir de şu iki üç tane ufak yer.
Abi bunları fırçanın ucuna rötuş yaparız. Başka?
O kadar. Tamam dur bari şöyle bir fanı çalışsın da. <laughs>
Abi buraları fırçanın ucuna rötuş yaparız.
Tamam.
Benzer bir siyah boyuyla.
Tamamdır abi.
iki yüz elli milyon paran gider.
Şuraya peki? Şuraya da yapıp.
Yaparız.
Tamam şuralara.
Ertan abi sen şurada siyah boyuna rötuş yap.
Bir de şurası, bu kadar. Başka da.
iki yüz elli milyon. Tamam Ertan abi siyah boya şey.
O parlak siyahdan
Ne? Efendim?
Nereye geldin be abi?
Şentürk'e geldim iki dakikalığına. <clears throat> Konuşamadım lan. Şentürk'e geldim.
Ne yapma?
Ya bir şey var onu sordum ya. <clears throat> O amına koyayım konuşamıyorum, gıcık yaptım.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş.
Ee, iyi uğraş bir kere.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, size şimdi rütuşlu kısımlarını da çekeyim. Hemen bir güzel bir rütuş. Şu an fanımız da çalışıyor. <laughs> Allah'ım. Güzel bir rütuş yaptıralım sana. Oy, oy. Sonra bir stickercıya mı gitsek bugün yoksa yarın mı gidelim? Ya buraya oturmuşlar.
Güzel bir bakımını da yapalım ya, cilasını. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Şuna bir yorum yapın. Ona göre ya bunu değiştireyim ya da tekrardan farklı bir şey yapayım. Size bırakıyorum orayı. Orası sizde yani. Onun dışında yapılacak başka bir şey varsa artık dediğim gibi bildirin. Ona göre değinelim. Maşallah. kırk bir kere maşallah da. Çok korkuyorum nazardan ya. Geldi başımıza. Uğraştırdı bizi. Şurası tamam, başka bir şey yok herhalde. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi burada videoyu kapatıyorum. Yapıldıktan sonraki aşamasını artık sizlere göstereyim. Hoşça kalın.
A few moments later.
Hadi benzinimizi de aldık. Rötuşumuzu da yaptırdık. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Rötuş böyle. Neredeyse. Çoğu gitti. Ulan şuraya yapmamış ya. Neyse bir dahaki gittim de oraya yaptırdım. Ulan o benden damlamadı değil mi? Hı? <laughs> Korku seansı başladı. Yeni akmış. Yok be, yine değil. Yok. Neyse. O dizimi vurdum. Hadi bakalım. Ee, yedim benzini, karnın doydu tabi. Karnın doyunca nasıl da güzel çalışıyorsun sen ha? İyi iyi çalış. Hadi gidelim biz de. Ah. Evet abi, bir sen eksiktin ya. Vallahi bir sen eksiktin. Şaka mısın? Şuradan ben.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Lan! Şöyle yavaş yavaş. Bir turlayalım mı yoksa direkt uzayalım mı? Ne yapalım ya? Hava da çok sıcak. Bence akşam çıkarız ya. Akşam iyi olur. Şu an hava çok sıcak. Acil eve gitmek istiyorum yani. <laughs> Çok fazla şey yapmadan hoppa. Bekle. Rötuşumuzu yaptırdık. Biraz dursun, üstünde bir tane cila varmış. Ondan bulacağız. Pembe cila. Sordum da daha demin adam bana farklı bir cila gösterdi. Ben de almak istemedim açıkçası. Alınabilirdi de. Mantıklı gelmedi. Bir çıkalım bakalım şimdi. Yola gidelim. Çok trafik saati ya. Ben buradan direkt eve kaçarım. Hiç uğraşmam yani. Direkt eve uzarım ben buradan. Gerek yok yani bu kadar kalabalığa. Gerçekten yok. Şuradan da şöyle geçtik mi? Şuraya, oh maşallah. Halledelim. Şu küçük işleri hallettik. Yavaş yavaş gidelim. Hem rötuş işlemlerimiz falan da oldu. Onları hallettik en azından. Ya Allah, adam iki üç fırça cidden iki yüz elli lira para aldı ya. Yani yaptığı bir şey de yok. Toplasan iki üç fırça. Çok koydu bana şu an. Neyse beş yüz lira benzin aldık. Gittik sana yedi yüz elli lira. Günlük harcamaya bak ya. Sadece motorun giderlerini halletmeye çalışıyoruz. Yani giderleri demeyelim de ihtiyaçlarını halletmeye çalışıyoruz. Yine çok ya. Neyse. Allah'tan kargomuz gelmiş. Tek kolumu düşündüğüm noktalardan bir tanesi. Bir de kamera daha demin yukarı bakıyordu. Ulan gene aynı boku yaşadıysak ben artık yani bu bir işaret mi der, bırakırım bu YouTube işini. Yuvaya geldik. Oğlum araba sesi sandım ya. Neyse arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.